Selam arkadaşlar, Rehber Öğretmen'im YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Ziraat Mobil üzerinden D H B T sınav ücreti nasıl ödenir onu göstereceğiz. Öncelikle Ziraat Mobil'e giriş yapıyoruz. Sağ altta menü var, bunu tıklıyoruz. Dördüncü sırada ödemeler var. Ödemeleri tıklıyoruz. Eğitim, sınav ve üniversiteler var. Bunu tıklıyoruz. İkinci sırada Ö S Y M var. Ö S Y M'yi tıklıyoruz. Burada sınav seçimi var. Sınav seçimi arasından iki bin yirmi iki K P S S D H B T bir var. Bunu seçiyoruz. Ee, alt tarafa T C kimlik numaramızı yazıp devama tıklıyoruz. Ödemeyi bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Şimdiden sınava girecek bütün arkadaşlara başarılar dilerim.